Sınırlar yine hareketli. Geçtiğimiz hafta toplam 2254 kişi yakalandı. Yakalananlarla birlikte yaklaşık 42 bin litre kaçak akaryakıt, 112 kilo uyuşturucu madde ile uzun namlulu silah mermisi ve araç yedek parçası ele geçirildi.
Genelkurmay Başkanlığı haftalık sınır bilançosunu açıkladı. Buna göre en hareketli bölge yine Suriye sınırı. 25-31 Temmuz tarihleri arasında, yani bir haftada 1695 kişi yakalandı. Yakalananlarla birlikte uzun namlulu silah, 112 kilo uyuşturucu madde, 35 ton akaryakıt, 450 kutu kaçak ilaç, 19 araç, 22 araç yedek parçası, 1400 kilo bakırla akaryakıt kaçakçılığında kullanılan 1800 metre boru ele geçirildi. Hareketlilik yaşanan bir diğer bölge İran sınırı oldu. İran sınırında bir haftada 34 kişi yakalandı. Bu kişilerle birlikte 6500 tüfek mermisiyle 1090 adet makineli tüfek mermisi ele geçirildi. 7 ton kaçak akaryakıtla 20 yük hayvanı da ele geçirilenler arasında. Bir hafta içerisinde Irak, Bulgaristan ve Yunanistan sınırındaysa toplam 585 kişi yakalandı. Toplamda sayı 2254 kişi, yaklaşık 42 bin litre kaçak akaryakıt ele geçirildi.
Galatasaray antrenmanı.